Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi koordinasyonunda Çanakkale Valiliği himayelerinde Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitesi'nin ev sahipliğinde on yedi on sekiz Şubat iki bin yirmi beşte gerçekleştirilecek iki bin yirmi beş Trakya Kariyer Fuarı'nın lansmanı yapıldı. Lansman toplantısına Çanakkale Valisi Doçent Doktor Ömer Toraman, Belediye Başkanı Muharrem Erkek, ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, Çanakkale Cumhuriyet Başsavcısı Kürşat Şahin, Baro Başkanı Avukat Ardahan Dikme, İl Özel İdare Genel Sekreteri Mustafa Altındağ, Çanakkale İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Ersin Aslan, Çanakkale İl Emniyet Müdürü Kenan Kurt, Teknopark Müdürü Doçent Doktor Erkan Bil, Çanakkale Protokolü, İş İnsanları, akademisyenler ve S T K temsilcileri katıldı. Çanakkale Valisi Doçent Doktor Ömer Toraman yaptığı açılış konuşmasında ÇOMÜ yönetimi ve ekibinin fuar projesinin başından bu yana büyük bir gayret ve heyecan içinde olduğunu söyledi.
Kariyer Fuarı'nın iki bin yirmi beş yılı Trakya ayağına ev sahipliğini Çanakkale'miz yapacak. Ee, bu ev sahipliğinde, e, Çanakkale Onsekiz Mart Üniversitemiz, e, başından beri, e, çok büyük bir, e, gayret ve heyecanla, e, hazırlıklarını, e, devam ettiriyor. Bugün de bu çerçevede bir istişare toplantısı için bir araya gelmiş bulunuyoruz. E, Cumhurbaşkanlığı, e, İnsan Kaynakları Ofisi, e, iyi bir uygulamayla, e, Türkiye'nin muhtelif bölgelerinde tamamını kapsayacak şekilde, e, kariyer fuar, fuarları planlıyor. Burada, e, esas, e, olarak bir yandan kamu kurum ve kuruluşlarının, bakanlıklarımızın hem kendi faaliyetlerini anlatmaları, tanıtmaları, hem de kamudaki, e, kariyer planlamalarına ilişkin, e, gençlerin, e, bilgilendirilmesi için bir ortam oluşturmaya çalışıyorlar. E, öte yandan yine bu fuar vesilesiyle özel sektörümüzde de gençlerimizi buluşturarak yine özel sektörün, e, sunmuş olduğu, e, imkanları, e, öğrencilerimize hem şirketlerini tanıtmak, faaliyetlerini tanıtmak ve istihdam politikaları konusunda, e, gençlerle bir araya gelmelerine vesile oluyor. Üçüncü bir ayağı var bu kariyer fuarlarının, o da sivil toplum örgütleri. Sivil toplum örgütleri de bu fuarlarda yer alarak hem bir yandan yürüttükleri faaliyetleri belki anlatıyorlar ama aslında biraz da dikkatinizi çekmek istediğim bir başka husus daha var.
O da aslında artık S T K'ların da profesyonel istihdam yapar yapılar haline gelmesi gerektiği noktasında bir e, vurgulamak isterim.
ÇOMÜ Rektörü Profesör Doktor Cüneyt Erenoğlu, bugün burada sadece bir kariyer etkinliğinin lansmanını yapmakla kalmıyor, aynı zamanda şehrimizin, bölgemizin ve ülkemizin geleceğini şekillendirecek bir işbirliğinin temellerini güçlendirmek adına bir araya geliyoruz dedi.
Bugün burada yalnızca bir kariyer etkinliğinin lansmanını yapmakla kalmıyor, aynı zamanda şehrimizin, bölgemizin ve ülkemizin geleceğini şekillendirecek bir işbirliğinin temellerini güçlendirmek adına bir araya geliyoruz. Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi olarak yalnızca bir yükseköğretim kurumu değil, aynı zamanda bu güzel şehrin, Trakya'nın ve ülkemizin geleceğini inşa eden güçlü bir lokomotif olduğumuzu önemli vurgulamak isterim. Eğitim, öğretim, araştırma, geliştirme ve toplumsal katkı alanlarında elde ettiğimiz başarılar bu sorumluluğun en somut göstergesidir. Bugün üniversitemiz Türkiye'nin her köşesinden gelen gençlerimize yalnızca akademik bilgi sunmakla kalmıyor, onları yaratıcı, yenilikçi, girişimci ve toplumsal sorumluluk bilincine sahip birey, birer birey olarak geleceğe hazırlıyor. Bu, bu süreçte öğrencilerimizi yalnızca bireysel kariyer hedeflerine ulaştırmayı değil, aynı zamanda bu hedeflerin şehrimize, bölgemize ve ülkemize doğrudan katkılar sağlayacak birer araç haline gelmesini amaçlıyoruz.
Konuşmaların ardından fuar kapsamında hazırlanan protokoller imzalandı.
Evet, bu kariyer fuarları Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin bir müddettir uygulamaya koyduğu çok önemli bir faaliyet. Çok ciddi geri dönüşleri olan bir faaliyet. Ülkenin tamamını kapsayacak şekilde muhtelif bölgelerde bu fuarlar düzenleniyor. Trakya bölgesinde de daha önce diğer vilayetlerde bu fuarlar düzenlendi. iki bin yirmi beş yılında da Çanakkale olarak biz ev sahipliği yapacağız. Tabii bu ev sahipliği bütün Çanakkale'nin ev sahipliği. Ee, yalnızca kamu kuruluşları değil, yanımızda özel sektör kuruluşları da olacak. Sivil toplum örgütleri de olacak. Bütün bu e, fuarın etkinliğinde başarılı geçmesine tabii en büyük yük de üniversitemize ait. on sekiz Mart Üniversitesi kurumsal idari kapasitesiyle, akademik kadrosuyla ve öğrenci profiliyle bunun üstesinden gelecek e, ehliyette bir üniversite.
Trakya Kariyer Fuarı'nın Çanakkale'nin on sekiz Mart Üniversitemizin ev sahipliğinde gerçekleşecek olması bizi de son derece e, mutlu ediyor. on yedi on sekiz Şubat'ta özellikle gençlerimizin geleceklerini keşfetmeleri, kariyer planlamaları ise önemli. Ülkemizde eğitimle istihdam arasında planlamanın da e, çok iyi yapılması lazım. Biz de yerel yönetim olarak bu konuda gençlerimize birçok alanda ciddi destekler veriyoruz.
Öncelikle Trakya Kariyer Fuarı iki bin yirmi beş hem kentimiz için, Çanakkale'miz için hem de üniversitemiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çok gerçekten büyük ölçekli bir etkinlik. Ee, biz üniversite olarak Çanakkale on sekiz Mart Üniversitesi olarak Trakya Üniversiteler Birliği üyesiyiz. Ve bu birlik sayesinde ki bu sene Balıkesir Üniversitesi de gözlemci olarak katıldı. altı büyük üniversite. Ee, yaklaşık on yedi on sekiz Şubat tarihlerinde yaklaşık elli bin üzerinde ki bize gelen rakamlar Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nden altmış bin civarında ziyaretçi bekleniyor. dört yüzün üzerinde sektör ki bugün e, açılış e, lansman toplantımızın, tanıtım toplantımızın ardından e, sektörel kümeleme hedefli bir çalıştay gerçekleştireceğiz bildiğiniz gibi. Burada temel hedefimiz, biz büyük bir üniversiteyiz. kırk beş bin yaklaşık ki kırk yedi bin şu anda tam sayımız, kırk yedi bin altı yüz seksen iki tam sayımız bugün itibariyle. Öğrencimizin ön lisans, lisans ve lisans üstü öğretimler, öğretim gören öğrencilerimizin e, kariyerlerine yön verecek, e, şekillendirecek büyük bir etkinlik. Dediğim gibi dört yüzün üzerinde küçük, orta ve büyük ölçekli kamu, özel sektör ve sivil toplum kuruluşlarından temsilci gelecek. Sadece bu bir fuar alanından ya da stand alanından ibaret olmayacak. Az önce fuar koordinatörümüz e, Doçent Doktor Ünzile Kurt hocamızın da e, belirttiği gibi e, stand alanlarından yanı sıra rol modellerden, kariyer söyleşileri, mülakat simülasyonları, mülakat eğitimleri, e, B iki B sektör görüşmeleri, sektör sektör görüşmelerinin olacağı büyük bir ekosistem olacak. Ben bunu e, bunun Çanakkale'de olmasını üniversitemiz öğrenciler için büyük bir fırsat olarak e, görüyorum. Sadece e, Çanakkale'nin değil, bölgenin hatta ülkenin büyükleri katılacak. Özellikle savunma sanayideki büyük firmalar katılacak. E, onlarca firmayı davet edeceğiz savunma sanayi ve diğer sektörlerden. Amacımız burada e, mesleki ekosistemlere öğrencilerimizi dahil etmeden önce ki bildiğiniz gibi üç artı bir ve yedi artı bir işbaşı eğitim modelleri de oluşturuldu. Sektörle direkt öğrenciyi öğrenciyken bir araya getirmek. Bu gerçekten önemli. Bizim mottolarımızdan biri biliyorsunuz, tüm e, faaliyetlerimizi öğrencilerimizle birlikte ve öğrencilerimiz için yapıyoruz. Dolayısıyla ben bugün kırk yedi öğrencimizin her birini bu fuar, Trakya Kariyer Fuarı'nın organizasyonunda, operasyonunda on yedi on sekiz Şubat'ta sahada olmaya davet ediyorum. Lütfen bizi zorlasınlar ki biz daha iyisini onlar için yapabilelim. Ben bu noktada tüm iç ve dış paydaşlarımızı, özellikle Çanakkale Fuarı biliyorsunuz. Çanakkale Sayın Valimiz e, Doçent Doktor e, <coughs> Ömer Toraman e, himayelerinde gerçekleşiyor. Doçent Doktor Ömer Toraman hocamızın da vizyonu bizim için çok yön verici oluyor. Bu noktada kendisine, Çanakkale Belediyesi'mize, bütün kamu özel sektör ve S T K'lara özellikle çok teşekkür ediyorum. Ee, emsali çok sayıda oldu ama bence en iyi kariyer fuarlarından ve yaygın etkisi en fazla olacak kariyer fuarlarından biri olacak. E, mottomuzla ben e, son vermek istiyorum sözlerime. E, Trakya iki bin yirmi beş e, Kariyer Fuarı kapsamında geçmişin izlerini taşıyarak geleceğini keşfetmeye ben herkesi çağırıyorum. Sağ olun.
Başta on sekiz Mart Üniversitesi'nin rektörüne, bu sayede hocalarıma böyle bir organizasyonu Çanakkale'de gerçekleştirdiğinden dolayı teşekkür ediyorum. Şimdi böyle bir olay neden önemli? Çocuklarımız eğitim alıyor. Eğitim aldıktan sonra kariyer mutlaka önemli ama kariyer olması için de para lazım. Parayı kazanmaları için de üniversite iş dünyası olarak pekiştirip çocuklarımızı geleceğini daha iyi hazırlayarak ülkemizi daha iyi yerlere getirmelerini ve dünyada söz sahibi olmayı istiyoruz. O yüzden de bu kariyer fuarları bizim için çok önemli. Gençler bizim geleceğimiz.